Ee, biraz farklı bir konudan bahsedeceğim ben. Ee, biliyorsunuz Hazreti Mehdi çıkış döneminde olduğumuzu sürekli vurguluyoruz, sürekli anlatıyoruz. Buna dair hadisler gerçekten çok çarpıcı ve çok çok önemli hadisler. Ee, gerçekten insanlığın tümü bilse çok hayrete düşecekleri hadisler. Çünkü o zamandan bu zamana söylenen her şey, Peygamberimizin ilettiği her şey şu anda gerçekleşmiş ve biz Hazreti Mehdi zamanında, döneminde şu anda yaşıyoruz. Bu zuhuru bekliyoruz ve bu çok büyük bir müjdedir. Fakat insanların bir kısmının bu müjdeden yüz çeviriyor olması da gerçekten ayrı bir mucizedir. Yani gerçekten bu da tabii ki Peygamberimizin haber verdiği bir mucizedir ve bunun bu şekilde olacağını biz zaten biliyoruz. Yani Mehdi'nin zuhurundan önce böyle insanlar da çıkacak. E, fakat şimdi böyle insanlar çeşitli çıkarlar uğruna belki bunu yapıyorlar. Kendi dünyevi çıkarları uğruna yapıyorlar ve e, Hazreti Mehdi'nin gelişini kendilerince ya ertelemeye çalışıyorlar ya inkara gidiyorlar ya şahsı manevidir diyerek işte bu konuyu tamamen kapatmayı düşünüyorlar. Fakat bunu yapmak e, Allah'ın katında büyük bir suç olabilir. Çünkü Allah zaten Kur'an'da da bir e, Müslümanların bir hakimiyetinden bahsediyor ve elbette onların da bir liderinin olacağından bahsediyor. İşte o yüzden Kur'an'a zaten başta muhaliftir. Şimdi bununla ilgili birkaç hadis okumak istiyorum ben. Peygamberimiz nasıl iletmiş bunu? E, Mehdi'yi inkar, Mehdi'nin gelişini inkar ne, ne demek, anlamı ne demek? Peygamberimiz çok güzel ifade etmiş ki tekrar hatırlatayım. Sahabeler döneminde bile Peygamberimize sürekli Mehdi'yi soruyorlar ve o dönemden itibaren Mehdi'yi bekliyorlar. Bizim tam ahir zamanda olmamızın bu kadar delili varken bu gerçeği inkar eden insanların olması gerçekten çok büyük mucize. Şu şekilde belirtiyor Peygamberimiz, bir hadis okuyorum. İmam Muhammed Bakır'ın şöyle buyurduğunu duydum diyor. Her kim zamanın im- imamını tanımadan ölürse cahiliye ölümü üzerine ölmüş olur. Ve her kim imamını tanırsa Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun erken veya geç olması onun için fark etmez. Her kim imamını tanıyarak ölürse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çadırında olanlar gibidir diyor. Bu çok büyük bir müjde. Önce veya sonra çıkıyor olması fark etmez. Ona inanmanız yeterli diyor İnşallah. Bir başka hadiste şu şekilde geçiyor. Allah'ın peygamberlerinden sonraki imamları kabul edip Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı inkar eden kişi tüm peygamberleri kabul eden ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i reddeden kişi gibidir. Bakın çok büyük bir şey bu. Evet. Düşünün ki bütün peygamberleri kabul etmiş fakat peygamberimiz kabul etmeyen kişi gibidir. Bunun, bunun Kur'an'daki hükmünü biliyoruz biz. E, demek ki Allah, e, pardon, peygamberimiz böyle bir şeyle eş tutuyor. Şimdi bir başka hadisten de bahsetmek istiyorum. Şu şekilde belirtmiş Peygamberimiz, Bihar-ı Envar'da geçen bir hadis. E, Kaim benim evlatlarımdandır. Adı benim adım, künyesi benim künyem, huyu benim huyum ve davranışları da benim davranışlarım olacaktır. Ne kadar büyük bir müjde maşallah.
Maşallah.
İnsanları benim dinime çağıracak, Allah'ın kitabına davet edecektir. Bakın Kur'an'a davet edecektir diyor. Bu kadar hurafe yayılmışken İslam dünyasında Hazreti Mehdi gelecek ve Kur'an'a davet edecektir diyor. Ona itaat eden bana itaat eder. Bakın bu kadar önemli görüyor Peygamberimiz.
Ona isyan eden de bana isyan eder. Şimdi inkar edenler ve isyan edenler var ya, işte bu e, Peygamberimiz böyle söylüyor. Bana isyan etmiş olur diyor. Zuhurundan evvel onu inkar eden beni inkar etmiştir. Onu tekzip eden, yani yayın, yalanlayan beni tekzip etmiştir. Onu tasdik eden beni tasdik etmiştir. Onu Hazreti Mehdi'yi tekzip edenleri, Hazreti Mehdi'nin hakkındaki sözlerimi inkar edenleri, bakın çok önemli, şu an inkar eden çok insan var. Ve ümmetimi saptıranları Allah nezdinde şikayet edeceğim diyor Peygamberimiz. Bakın onunla ilgili söylediğim sözleri saptıran, saptıranları ve inkar edenleri Allah'ın katında şikayet edeceğim diyor. Bu Peygamberimizin hadisi. Ve gerçekten bu kadar alamet olmuşken ve gerçekleşmişken, bunları açıkça görüyorlarken, açıkça kabul ediyorlarken bunu sadece birkaç çıkar uğruna inkar ediyor olmak Allah'ın katında büyük bir suç olabilir ki Peygamberimizin de bu konuda şikayeti var. İşte o yüzden e, bu, bunu kendi çıkarları uğruna inkar edenlerin bu hadisleri de okuyup buna bir bakmaları gerekiyor. Çünkü Kur'an'daki vaadi inkar etmiş oluyorlar bir bakıma inşallah.
Aylin'cim zaten e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı beklemeyi bir ibadet olarak görüyor. İbadet olduğunu söylüyor. Hatta e, hadiste şu şekilde geçiyor. İbadetlerin en üstünü Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın zuhurunu beklemektir diye bildiriyor Peygamberimiz. Yine başka bir hadisinde kaimimiz Mehdi aleyhisselam'ın arkadaşları arasında olmayı uman kişiler onu beklemeli ve şefkatli ve iyi davranışları benimsemelidirler diyor. Peygamberimiz e, Mehdi'nin talebelerinin nasıl bir ahlak üzerinde olması gerektiğini de söylüyor burada. Ayrıca e, bir kişiyi hiçbir şey asla ve asla Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemekten alıkoymamalı. Yine bir hadis okuyacağım inşallah. Hiçbir şey seni ona biat etmekten, yani onun talebesi olmaktan, ona tabi olmaktan, onun yolunu gözlemekten, onun yolunu yolunda gitmekten alıkoymasın. Seni engelleyenler her zaman fitneye sığınırlar. Eğer konuşurlarsa şer konuşurlar, eğer susarlarsa fasit ve fasıktırlar. Günümüzde de Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini engellemeye çalışan, gelmeyecek diyen, gelmeyeceğini insanları inandırmaya çalışan çok fazla kişiyle, çok fazla konuşmayla sürekli karşılaşıyoruz. Alıkoymaya çalışan, engellemeye çalışan ama hiçbir şey seni engellemesin diyor Peygamberimiz. İnşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi hak. Hadislerden anlıyoruz. Delillerimiz var. Hadislerden nasıl anlıyoruz? Hadislerin e, gerçekleşmiş olmasından anlıyoruz. Hepsi birer mucize, Aylin de söyledi. Şu, e, gerçekten Peygamberimizin bin dört yüz yıl önce net olacağını söylediği ve olduğu olayları şu an gizlemek e, çok önemli bir olay. Mesela başka bir, diyelim Nostradamus'un kitabında bir kehanete rastlıyorlar. Birazı olmuş oluyor, dünya çapında çok büyük bir olay oluyor. Oldu deniyor.
Benzetiyorlar sadece.
Evet, yıllar önce haber verilen bir şey oldu, buna benziyor, bu olabilir mi? Artık üstüne kitaplar yazılıyor, konuşmalar yapılıyor, programlar yapılıyor. Halbuki Peygamberimiz net e, o anda yaşamış gibi bütün olayları anlatıyor. Hepsi birer birer gerçekleşiyor. Fakat bunların üstü kapatılmaya çalışıyor.
Aynı şekilde Müslümanlar en zor koşullarda, en zor şartlarda olsa bile Hazreti Mehdi'yi aramakla yükümlüdürler. Yine Peygamberimiz hadisinde şöyle bildiriyor. Sizden ona, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a kim yetişirse kar üzerinde sürünerek dahi olsa ona gelsin, ona katılsın, onun yanına gitsin diyor Peygamberimiz. Zira o Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır diyor. Ve yine Peygamberimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı terk eden Allah'ı terk etmiş gibi olur diyor. Haşa dinden çıkmış gibi olur diyor. İslam'ı, dini, Kur'an'ı terk etmiş gibi olur diyor. O da hadiste şu şekilde geçiyor. Bu ümmetin Mehdi'si de bizdendir. Benden sonra onlara sarılan şüphesiz ki Allah'ın kopmaz ipine sarılmıştır. Yani Peygamberimizden sonra Mehdi'nin yolunda ilerleyene çok doğru ve hak yolda olduğunu söylüyor. Onları, yani Mehdi Aleyhisselam ve cemaatini terk eden ise Allah'ı terk etmiş sayılır diyor. Mehdi gerçekten inşallah Allah'ın izniyle hem Allah'ın hem Peygamberimizin çok sevdiği, çok kutlu bir çağız ve Aylin de dediği gibi inşallah biz şu an Mehdi'nin döneminde yaşıyoruz. İnşallah Mehdi'ye talebe olmayı umuyoruz. Çok kutlu, çok büyük bir nimet içindeyiz. Allah'ın çok büyük bir nimeti inşallah. Allah da inşallah Mehdi'ye layık kılsın bizi.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.